Kıymetli vatandaşlarımız ve basın mensupları, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün ihalesi Aralık ayına ertelenmiş olan Antalya-Alanya otoyol projesi ile alakalı ve Antalya'nın ulaşım problemleriyle alakalı görüşlerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Antalya'mızın trafik probleminin bir an önce çözülmesini vatandaşlarımız dört gözle beklemektedir. Mevcut trafik yoğunluğu ve ulaşım altyapısının yetersizliği halkımızın refahını direkt olarak olumsuz bir şekilde etkilemektedir. Karayolları Müdürlüğü ve Ulaştırma Bakanlığı otoyol projesi geliştirmişler. Fakat bu projenin kapsamı, detayı, maliyeti, ne zaman başlayacağı, ne zaman biteceği konusunda kamuoyu yeterince bilgilendirilmemiştir. Öncelikle yetkililerin bir an önce vatandaşlarımızı bu konu hakkında detaylı bir şekilde basın ve medya yoluyla bilgilendirmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Bu sonuçta bu projeler milletimizin alın teriyle, vergileriyle yapılan projelerdir. Dolayısıyla bunu bilmek vatandaşlarımızın en temel hakkıdır. Mevcut otoyol projesinin artık ertelenmeden bir an önce hayata geçirilmesini istiyoruz. Mevcut otoyol projesi yap işlet devret mantığıyla hayata geçirilmek isteniyor. Fakat yılda en az on milyar dolar milli ekonomiye katkıda bulunan bir Antalya'mızdan bahsediyoruz. Yap işlet devret mantığıyla bu yol vatandaşlarımız tarafından gerçekleşirse ücretli bir şekilde faydalanmış olacaklar. Biz bu yolun ücretsiz bir şekilde vatandaşlarımızın hizmetine açılmasını savunuyoruz. Çünkü Antalya'mız zaten fazlasıyla ülke ekonomisine katma değer oluşturan bir şehrimiz. Ve bunun yanında da hak ettiği hizmetleri alamamış bir şehrimiz. İhmal edilmiş bir şehrimiz. Biz ivedilikle bu otoyol projesinin gerçekleşmesini, bütçesinin milli bütçeden karşılanmasını ve ücretsiz bir şekilde halkımızın hizmetine açılmasını talep ediyoruz.
Bakın, bu ulaşım problemi Antalya'mızın marka değerine de büyük anlamda zarar vermiş, zarar vermektedir. Bugün Antalya'mız turizmin başkentidir. Dünya şehirleri arasında markalaşmış bir şehirdir. Yalnız bu markalaşma sadece buradaki tesislerimizin güzelliğiyle, sahillerimizin, plajlarımızın güzelliğiyle gerçekleşmiyor. Aynı zamanda şehrin kent estetiği, ulaşım koşullarının geliştirilmesiyle de biz bu marka imajımızı sağlamlaştırmış olacağız. Dolayısıyla ivedilikle bu ulaşım koşullarının geliştirilmesi Antalya'mızın markalaşma değerine katkıda bulunacak, halkımızın refahını direkt olarak etkileyecek ve gelen turistlere de ciddi anlamda olumlu bir imaj anlamında da katkıda bulunacak. Bugün Almanya'dan bir turist Antalya'ya üç üç buçuk saatte uçmakta. Aynı turist Antalya Havalimanı'ndan Alanya'da neredeyse üç saatte gitmektedir. Artık bizim bu olumsuzluğu ortadan kaldıracak adımları atmamız gerekiyor. Mevcut otoyol projesine ilaveten eksik bırakılmış, tamamlanmamış turizm, alternatif turizm yolunun da bir an önce bitirilmesini talep ediyoruz. Mevcut turizm yolu bugün baktığımız zaman Boğazkent'ten Gündoğdu'ya kadar on sekiz kilometrelik bir alanın yapılmadığını görüyoruz. Bu konuyla alakalı da soru önergesi verdik. Aynı şekilde Manavgat Sorgun bölgesindeki ırmak kenarının üzerinden bir köprüyle Kızılağaç'a bağlanması gerektiği konusunda da soru önergemizi verdik. Dolayısıyla havalimanına inen turistlerin şu anda yapılmayan projesi olan ek bir turizm yoluyla mevcut turizm yoluna bağlanarak kesintisiz bir şekilde Kızılağaç'a kadar biz taşınması gerektiğini savunuyoruz. Bu şekilde D dört yüz karayolunun üzerindeki trafik yoğunluğunu da azaltmış olacağız. Buna ilaveten Seydişehir'den gelen Manavgat ve Alanya'ya giden yol projesi kapsamındaki Alacabel Tüneli'nin bir an önce bitirilmesini, aynı şekilde Murtiçi'nden D dört yüz karayoluna planlanan yolunda bir an önce ihaleye çıkartılıp bu yolun gerçekleşmesi gerektiğini savunuyoruz. Aynı şekilde Antalya'mızın İç Anadolu bölgesine bağlantısını sağlayan Burdur ve Isparta yolundaki Çubukbeli Tüneli'nin de bir an önce tamamlanması gerektiğini düşünüyoruz. Yol projelerinin yanında iki bin yirmi üç yılında bir Antalya'mızda artık demiryolu projesinin de bir an önce gerçekleşmesi gerektiğini savunuyoruz. Demiryolu projesi on metrelik bir alanı kapsıyor. Bu kadar elverişli, düz bir araziye sahipken ve bu kadar katma değer yaratan bir şehrimiz varken demiryolu hattının projesinin olmaması da Antalya'mıza yazık oluyor. İvedilikle Antalya Gazipaşa arasında demiryolu projesinin hayata geçirilmesi gerekiyor.
Bu konuda, bu bahsettiğim konularda S T K'larımıza, siyasi partilere, iktidar milletvekillerine, Ulaştırma Bakanlığı'na, Turizm Bakanlığı'na, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bu konuda hep beraber hareket edilmesini, ivedilikle bu sorunun ortadan kaldırılmasını ve bu konuyu çözerek sadece Antalya'mızın gelişimine katkıda bulunmayacak, aynı zamanda bu, bu konuda Türkiye Cumhuriyeti de kazanacak, Türk milleti de kazanacak. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Değerli vekilimiz Aykut Kaya, Alanya-Antalya Karayolu hakkında çok önemli açıklamalar yaptı. Bakınız, dedi ki Almanya'dan buraya üç saatte bir turist geliyor. Fakat Alanya'dan Antalya Havalimanı'na üç buçuk saatte neredeyse turist gidemiyor. Bakın bu kadar önemli ki bu yol çok tehlikeli olmaya başladı artık. Kaldırmıyor. Her gün kaza oluyor. Bir de kaza olduğunu düşünün. üç buçuk saat oluyor dört saat. İvedilikle yetkililerden bu konuda çözüm istiyoruz. Yol istiyoruz. Ya ben şahsen hatırlamıyorum ama Aykut Kaya vekilimizin bu kadar üstüne basa basa bu kadar vurgulaması ilk kez ondan gördüm. Geçmişteki vekillerimiz belki bundan daha bahsetmiş olabilirler ama ben bilmediğim için yanlış bilgi vermeyeyim ama Sayın Vekilimiz aday olmadan önce de bu konu üzerinde, daha aday adayı iken bu konu üzerinde oldukça önemli vurdu. Milletin sesini, özellikle halkın sesini, milletin sesini her gün halkın içinde bir vekil olarak bu konuda kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Siz burada yaşıyorsunuz. Ee, evet, trafik sorunu.
on yıldır burada yaşıyorum. Çok berbat. Gerçekten öyle. İlk geldiğim zamanlarda Antalya'ya rahatça kısa bir sürede giderken şimdi iki katı mesafede e, süreyi o şekilde atlıyor. Yani.
Bu bugünün sorunu olmaktan çok daha öte, ancak Sayın Vekilimizin de dile getirdiği gibi buradan seçtiğimiz milletvekillerimizin maalesef ne Manavgat'tan ne Alanya'dan bölgesine sahip çıkmadığının bir gerçeğidir. Sağ olsun yeni seçilmesine rağmen bölgemizin sorunlarıyla ilgili her türlü sivil toplum kuruluşları da dahil olmak üzere kişisel çabalarıyla gündem yaratıyor ve gerçek sorunları meclisimize taşıyor. Onun için kendisine de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Evet, buranın sorunu gerçekten çok büyük. Burada akşam iş çıkış saatlerinde özellikle biz turizm esnafları için beş kez ışık beklemek zorunda kalıyoruz. Şurada şu gördüğünüz yolda transit geçiş yapacak olan araçlar saparken şimdi şu gördüğünüz crafter var ya, arkasına böyle doluşuyorlar araçlar. Şuradan ışıkta bekleyen araç geçecekken buradan geçemiyor. Çünkü ışık yeterli değil. Buraya acilen ya bir battı çıktı ya bir üst geçit yapılması lazım.
Burada çok ölümlü kazalar oldu. Zaten Antalya'da bir vekilimiz var.
Projesi.
O da Aykut Başkanımız.
Daha önce hiç böyle değinilmedi.
Ee, daha önce hiç böyle bu konulara değinilmedi. Sağ olsun Aykut Başkanımız, Aykut Vekilimiz e, bu konulara çok ilgili. Herhangi bir sorunumuzda sürekli bizim yanımızda yedi yirmi dört e, ve ulaşılabilir bir vekil. E, gece üçte arasanız ulaşabiliyorsunuz. Yani gerçekten milletin vekili diyorlar ya, işte milletin vekilinin örneği Aykut Kaya'dır.